İki yönüyle şu anda yürütülüyor. Bir, sivil mahkeme yargı, diğeri askeri yargı. İkisi de hala bu süreci çalıştırıyor, devam ediyorlar. Ve konuyla ilgili de biliyorsunuz parlamentodaki, yani bu kurduğumuz komisyon, yani gerek silahlı kuvvetler olsun, gerek valilik olsun, bütün hepsiyle gittiler, görüşmelerini yaptılar. Raporu buna göre hazırlıyorlar. Yani belki şurada bir iki hafta içerisinde onlar bu hazırladıkları raporu açıklayacaklar. Ve bu raporu göreceğiz. Ben tabii burada özellikle şunun üzerinde durmayı faydalı görüyorum. Yani bu konuyla ilgili olarak ta baştan beri gerek şahsım, gerek Genelkurmay Başkanımız, Meclis Başkanımız, çeşitli bakan arkadaşlarım, hepimizin çeşitli açıklamaları oldu. Bizler burada üzüntülerimizi, her şeyimizi aynen sizin şimdi az önce ifade ettiğiniz gibi paylaştık, söyledik. Tabii bunu farklı yerlere çekmek suretiyle bunun üzerinden bir istismar mekanizması çalışıyor. Fakat burada bir şeye de ben dikkat çekmek istiyorum. Yani bakın bir yıl oldu, bir yıldır bunu sürekli gündemde tutma gayreti içerisinde olan mahfiller var. Ama Gediktepe'yi kimse gündemde tutmuyor. Başbağları kimse gündemde tutmuyor. Bingöl'ü kimse gündemde tutmuyor. Hantepe'yi kimse gündemde tutmuyor. Gaziantep'i kimse gündemde tutmuyor. Ya buralarda da onlarca insan maalesef asker, sivil şehit edildi. Niye bunlar acaba gündemde tutulmuyor da sadece burası gündemde tutuluyor? Kaldı ki buranın bir özelliği de var. Nedir? Burası bir terör bölgesi, geçiş bölgesi ve böyle bir terör bölgesinde bir hata yapılmış olabilir. Ve bu hatada ki ben bizzat şeyleri izledim. Yani insansız hava araçlarının görüntülerini.
Uydu görüntü şey.
Yani bu görüntüde böyle net insanı tanıma gibi bir şeyin söz konusu değil. Sadece bir hareketi takip edebiliyorsunuz. Onun için burada ne yazık ki değerlendirenler de bir yapıcı tavır içerisinde değiller. Tarafsız bir bakış ortaya koymuyorlar. Hemen vurun abalıya diyorlar. Ha, kime vurulur burada? Askere vurulur. Vur. İktidara vurulur. Vur. Yani yaptıkları iş bu. Biz de diyoruz ki ya şu anda işte bakın sivil, asker, yargı bu konuyla ilgili çalışmasını yapıyor. Bekleyelim. Ve burada hataen böyle bir şeyi de yapmış olabilirler. Çünkü bu asker Gediktepe'de dalga geçildi kendisiyle. Niye? Orada komutan kalkıp da deyince işte biz bunları köylü zannettik, çoban zannettik denildiğinde çoban zannetmiş. Böyle dalga geçiyorlardı. Haftalarca onu yazdılar, çizdiler.
Ne demek? Vuracaktınız. Kışlaya kadar onlar nasıl geldiler, girdiler? Nasıl kışlaya saldırabildiler? Bu söylendi. Şimdi bir defa o atmosferin içerisinde zaten asker olayları değerlendiriyor. Böyle bir şey de olunca ve görüntüler bu şekilde verildiği anda da kararı veriyorlar ve bu karar üzerine de bu operasyon yapılıyor. Kaldı ki sınırımız içerisinden yapılan atışlar var. Ve bu atışlarda da hep askerin tespiti şudur. Kaçakçı olursa ya durur ya geri döner. Ama terörist durmaz, o yürür diyor. Şimdi bunların kendilerine göre tabii bazı kuralları var. Şimdi bu kural içerisinde yürüyüş devam ettiği için ha bunlar demek ki katırların sırtında silahlar var. Bunlarla beraber yürüyüş devam ediyor. Ama tecrübeli olanlardan 5-6 tanesi biliyorsunuz kaçıyor ve onlar kurtuluyor. Böyle bir durumla karşı karşıya.
Sayın Başkanım.
Bu gerçeği de görmek noktasındayız. Tabii ki olayı daha önce de söylediğimiz gibi acı bir olay, acı bir hadise. Tabii ki burada yaşanan olay karşısında biz mesela hukuku vesaire yani neticelensin ondan sonra kararımızı vermeden toplandık, hemen biz bir karar verdik. Ya beklemeyelim. Hiç olmazsa bu acılarını, meydana gelen buradaki durumu biz işte tazminatlarla vesairelerle hafifletelim diye bir adım attık. Hemen aileler konuşmadan bakıyorsunuz ki belli parti hemen açıklamalar yapmaya başladı. Ya sizden giden kimse yok. Orada acısı olanlar başka. Bırakın da onlar kararını versin. Biz muhtarları dinliyoruz farklı, onları dinliyoruz farklı.
Şu anda yüksek ihtimalle onlar da izliyordur. Uludere'de yakınlarını kaybeden aileler de izliyorlardır. Seneyi devriyesi ve en acılı oldukları gün acılarını dağıtıyor ama ailelere ne söylemek istersiniz? Hem soruşturma.
Ya benim söyleyeceğim şey şudur. Yani burada ben kasta mahsus bir şey asla düşünmüyorum. Çünkü bütün ilgililerle, başta Genelkurmay Başkanım olmak üzere samimi olarak onlarla hep konuştum. Hepsi bir üzüntünün bir defa içindeler. Bu bizim, yani burada hataen böyle bir şey de olmuş olabilir. Onun için burada teenni şart. Benim Uludereli vatandaşlarıma, kardeşlerime söyleyeceğim şey, lütfen bazı böyle ucu bucağı belli olmayan örgütlerin oyununa gelmeyin.
Yani bu örgütlerin işte oyununa gelir de böyle bunlar alıyorlar diyelim, parlamentoda gezdiriyorlar, buralara getiriyorlar, başka yerlere götürüyorlar. Yani bunlar bence onların oyuncağı olmaması lazım. Onların malzemesi olmaması lazım. Şu anda yargı mekanizması çalışıyor. Ve bu yargı mekanizmasının kararının beklenmesi lazım. Niçin bu istismarcıların oyununa geliyorsunuz? Diyorlar ki efendim işte efendim bir an önce bitsin bu iş. Ya kardeşim öyle olaylar oldu ki bu ülkede 20 seneye aştı, karara bağlanamadı. Yani ben gayrimenkul davalarını söylemiyorum ama onların içerisinde 40 yıl 50 yıldır daha süren davalar var. Ama bu tür davalarda da 10 yıl 20 yıl süren davalar var. Şimdi biz orayı beklemek durumundayız. Yani orası beklemeden ben kalkıp da yürütme olarak nasıl böyle bir kararı verebilirim? Bunlar bittikten kararını verirler. Karar neyse kararın gereği ondan sonra da bunun gereği yerine getirilir.